Kuyum Haber'den herkese merhaba. Özellikle Anadolu'da yapılan fuarlarda sektörümüze büyük katkılar sağlıyor. Onlardan bir tanesi de geçtiğimiz yıl Van'da düzenlenmişti. Biz de yakından takip etmiş, haberleri sizle paylaşmıştık. İşte ikincisi yaklaşıyor. Mayıs ayında olacak. Us Fuarcılık'tan Sayın Ülker Selviler'le konuşacağız bu değerli fuarı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hazırlıklar? Start verdiniz mi çalışmalara? İlki oldukça renkli geçmişti. İkincide özellikle ziyaretçileri, alıcıları neler bekleyecek?
Evet, e, başladık çalışmalara. Tabii geçen senenin yarattığı olumlu rüzgarla bu sene daha e, fazla firma çeşitliliğine ulaşacağız. E, tarihimizi de biraz daha Mayıs sonuna aldık ki hem Mart fuarıyla arayı açtık hem de e, insanların daha rahat gelmesini sağlamak adına. Bunu hem katılımcılarımızın hem ziyaretçilerimizin gelen talebi üzerine e, yaptık. İnşallah bu sene daha renkli, daha coşkulu bir fuarla e, sizleri buluşturacağız.
E, geçtiğimiz yıl biz tabii söylediğimiz gibi takip etmiştik. Oldukça da renkli geçmişti ama firmalar açısından nasıl geçti fuar?
Evet. Çok verimli geçti. Yani ben e, yirmi küsur yıldır bölgede bu tarzda fuarlar yapıyorum. İnanın hani e, düğün havasında geçen nadir fuarlarımızdan biri oldu geçen yıl. İnsanlar gelen bütün katılımcılarımız iş yaptı. Yani sadece bir iki firmaya olumlu e, seyretmedi. Bütün katılımcı firmalarımıza olumlu yansıması bizleri de mutlu etti. Fuar amacına fazlasıyla ulaştı. Yani bizim en başından beri savunmuş olduğumuz tezimiz e, bu bölge bakir bir pazar ve e, her zaman Anadolu'da yaptığımız fuarlarda en iyi alım kitlesini oluşturan bölgelerin başında geliyordu. E şimdi e, altın sirkülasyonun yoğun olduğu bir pazarda fuar yapınca da haliyle esnaf da buna kayıtsız kalmadı.
Tabii özellikle Van'da oluyor ama çevre illerden gelenler oluyor. Özellikle çevre ülkelerden de gelen ziyaretçiler oluyor. Bu sene de herhalde geniş bir katılım bekliyorsun.
Tabii ki İran'dan, Irak'tan misafirlerimiz gelmişti. Bu sene bu çeşitliliği biraz daha arttıracağız. Ama iç pazar zaten yeterince aslında e, firmalarımıza yetiyor fazlasıyla. Yine de biz e, yeni insanlarla tanıştırmak adına İran ve Irak'tan da yine misafirlerimizi davet edeceğiz.
Yeni firmalar katılacak mı? Geçtiğimiz yıl oldukça kalabalık bir ekip vardı ama firma olarak bu sene de yeni firmalar görecek mi ziyaretçiler?
Evet, şimdiden başladılar. Geçen sene izlemeye gelip işte fuarımızı gözlemleyip de bu sene stand açan firma sayımız oldukça azımsanmayacak derecede fazla. Daha da iyisini yapmak için durmadan devam edeceğiz, çalışacağız. Çok çalışmamız lazım.
Tarihi bir kez daha sizden alalım. Ee, tarih Mayıs'ın sonuydu ama e, kaç Mayıs?
yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Mayıs Allah izin verirse.
O zaman herhalde herkesi bekliyorsunuz.
Aynen, herkesi, herkesi bekliyoruz fuarımızda.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Başarılar dileriz, kolaylıklar dileriz.
Çok sağ olun.